Hepinize merhabalar. Aylar önce ekibimizle birlikte yetenekli genç müzisyen arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz diye planlamalar yaptık. Bunun ilk meyvesini sizlere sunuyorum şu an.
Gözümde yaşlı bitti, kalbim sana takıldı kaldı.
Ya sen çok komik bir köpeksin. Arif bir türlü kartopunun mantığını çözemedi. Koş. Bak burada. Arif topun nerede? <laughs> Arif nerede top? Top nerede? Bak. Koş yakala. Yakala.